Evet arkadaşlar, haydi bakalım devam ediyoruz. Evet, bizim emektar çok dayanamadı. Dedim ki birazcık uyusun. Sadece uyku modunu aldım. Bir baktım hat da kopmuş. Bakalım inşallah iyice böyle yeniden başlatma yapmadım ama inşallah biraz daha dayanır. Evet. Şimdi ne yaptık? Annelerimizin ilk isteğini yerine getirdik. Kimyasal dediler. Biz de bir numara kimyasal oldu. Hem de büyük farkla. Ne yaptık? Kimyasalda önemli kısımlardan bahsettik. İki numarada ne vardı? İbrahim. Evet, bir de şey oluyor. Hani ben sesleri kıstığım için ben sonradan girince ben de giremiyorum. Yani Hilal Hanım'dan yetki aldık. Ondan sonra öyle devam ettik. Meslek hastalıkları. Evet. Şöyle bakayım. Şuradan şey yaparız. Hemen ayarlıyorum. Hadi bakalım. Yaklaşık her sınavda çıkan bir kısım. Meslek hastalıkları. Bizim bilgisayar hala yorgun gibi, bakalım, evet. İnşallah bizi sona götürür. Dayanamadı bizim enerjimize. Evet. Mağaza değil yani. Yoruldu bilgisayar. Ne yapsın? Evet, bu meslek hastalığı listesini bilmeden sınava girmeyelim. İnşallah Gazi Üniversitesi de ne yapacak? Soracak buradan arkadaşlar. Evet, not alıyoruz. Meslek hastalıkları listesi diyoruz. Meslek hastalıkları listesi. Bakın yaklaşık her sınavda sormuş. Son sınavda DSP'de, iş yeri hekimliğinde, A sınıfında ve B sınıfında ve C'de. Beşinde de sormuş yani. Bakın 5 Mayıs'ta da 4'ünde sormuş. 10 Aralık'ta 3'ünde sormuş. 6 Mayıs'ta bir daha sormuş. İnşallah 17 Mayıs'ta da bekliyoruz arkadaşlar. Gelsin biz de yapalım. Kesinlikle soru kaçırmamız gereken bir yer arkadaşlar. Evet, meslek hastalıkları listesi diyoruz. A grubu kimyasal maddelerle olan meslek hastalıkları. A grubu kimyasal maddelerle olan meslek hastalıkları.
Evet, az zamanda dediğim gibi sizin yazdıklarınızın en önemli kısımlarına dokunacağım. Artık yapacağımız şey yok. Evet, A grubu kimyasal. B grubu cilt. B cilt. A kimyasal, B cilt. C pnömokonyoz solunum. Solunum pnömokonyoz. C pnömokonyoz solunum. İşte Mehmet bakıyoruz ne kadar çok çıkmışsa o kadar çıkıyor. Bizim sistem öyle çalışıyor yani. Yani kendi kafama göre bence bu çok önemli. Bence bunu soracak demiyorum. Eğer bir şey diyorsam mutlaka bir altyapısı var. Yani ya bilgisayar boyutta ya da taksisel boyutta çıkma ihtimali vardır. Ama sana çıkar, ama B'ye çıkar, ama C'ye, ama iş hekimliğine çıkar. Mantık o. D grubu bulaşıcı, E grubu da fiziksel. Fizik etkenler. Yani burada gürültü, titreşim, bir şeyler yazarsa bugün artık fiziksel öğrendik. Bunları da yapıyoruz. Hemen birkaç sorusunu çözüverelim. 5 grup toplanır bu şekilde. Kaç grupta diye sorabilir. 5 grup. Yani bunda çok fazla oyalanmayacağım. Biyolojik diye bir şey yok. Çok zaman bulaşma riski varsa biyolojide genelde o vardır. D yatarsın çok zaman. İşitme kayıpları. İşitme kaybı neden oluşur? Gürültüden. Gürültü D grubu. Bakın dolaylı sorulara dikkat edin. Bakayım şöyle başka. Bunda bir şey yok. Sadece böyle göstereyim. Bunda da çok bir şey yok. Ha, kadmiyum demiş bakın. Yani bir zahmet kimyasal olduğunu biliyor. Fizik fizik direkt demiş direkt. Yani bunda hocam hızlı geçiyorsunuz demeyin. Zaten basit sorular bunlar. Sadece şöyle farklı bir şey var mı bakıyorum. C pnömokonyoz bakın. Bulaşıcı D. Ha, hadi bunu çözelim. Bu çıktı. Yine de çıkma ihtimali var. Çıktı. Yine de çıkma ihtimali. 5 Mayıs 2024'te çıktı. Yine bence çıkma ihtimali var. Son sınavda da çıktı mı? Bakarız. Bunlar çıkacak çıkacak dedik. Çıktı. Biz de şaşırmadık. Neymiş? Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu değil mi? Evet. Evet, 8 Aralık'ta da C'de çıkmış. Bakın 5 Mayıs'ta İş yeri hekimliğinde, aynı zamanda C'de de mi vardı? Bir bakayım. 5 Mayıs'ta iş yeri hekimliğinde, hop 8 Aralık'ta C'de. Hiç de şaşırmadık. Yine Gazi'de sorabilir mi? Aynen. Tıp fakültesi hocaların sorma ihtimali olur.
Aa, bunun altını almamışım. Evet, not alalım. Ben sana şeyden alayım. Tasonu atmışım bu soruyu. <laughs> Evet, not alalım. Bir meslek hastalığın, bir hastalığın diyelim, bir hastalığın veya listedeki bir hastalığın yükümlü süresi aşılmış olsa bile, yükümlü süresi aşılmış olsa bile söz konusu hastalık Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu, Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu, Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu kararıyla meslek hastalığı sayılabilir. Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu kararıyla meslek hastalığı sayılabilir. Şimdi arkadaşlar asbestten kaynaklanan hastalıkları bilin dedik. Onda çıkma ihtimali yine yüksek. Yani ben biraz oradan potpourri gibi olacak. Biraz ondan biraz ondan gideceğim. Mesela burada sadece sorusunu göstereyim olmadı. Hemen hızlı paylaşımı da yapayım. Evet, titreşimden kaynaklanan meslek hastalığı. Burada bir tane buldum. Şöyle bir ayarlama yapayım dedim. Evet, beyaz el beyaz parmak değil mi? Beyaz el beyaz parmak. Evet, beyaz el beyaz parmak. Görüyor musunuz? Şu asbestos falan vardı. Asbest önemlidir demiştim. Beyaz el beyaz parmak. Titreşimden kaynaklanan hastalık. Beyaz el beyaz parmak. Hani basınçta vurgun falan diyorlar. Şimdi burada hani bisinozis falan yazıyor. Bir de onlarla ilgili bir soruya bakayım. Yani iyice mesela toksikoloji kısmına doğal olarak girmeyeceğiz. Bir hemen hızlı bir de şey yapayım. Hop. Heh, şuradan bir soru alayım. Eski bir soru. Bu ön testte kullandım. Pamuk tozunu çok seviyorlardı.
Evet, burada cevabımız nedir? Bisinozis arkadaşlar. Kısaca not alalım. Bisinozis diyelim. Bisinozis. Pamuk tozu, keten tozu, pamuk tozu, keten tozu, pamuk tozu, keten tozu. Pazartesi hastalığı. Pazartesi hastalığı derse bilin ki bu da yine bisinozistir. Yani BP gibi düşünün. Bakın bisinozis, pamuk ve pazartesi. Evet, pazartesi hastalığı. Pazartesi hastalığı derse, pamuk tozu derse, keten tozu derse bisinozis. Silikozis, silis kuvars, silis kuvars, cam sektörü. Silis kuvars. Siderozis, derdemir, demir. Antrokozis, kömür. Antrokozis, kömür. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi annelerimiz en çok ne istedi? Kimyasal dedi. Tabii annelerimiz diyoruz ama oylamada onlara 3 hak verdik. Normal arkadaşlarımıza 1 hak verdik. En çok kimyasal çıktı. En çok da onun üzerinde durdum. Şimdi vaktimiz de daraldıkça ne yapacağız? Her konuya azar azar dokunacağız. Risk değerlendirme metodolojileri. Yani risk değerlendirme yöntemleri var bir sonraki sırada. Şimdi ne yapalım? Onunla ilgili de kısa tak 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 sistemimizi kuralım arkadaşlar.